Hem sana yardım etmek istiyorum hem de nasıl biliyor musun? Modum yerlerde. Hani şu videoyu çok çekmek istiyorum ve artık böyle direttim. <laughs> Bu videoyu çekeceğim ben. Senin için gerçekten. Oruçluyum. Müthiş bir sıcak var. Her tarafıma ter bastı. Bir de bu sefer mesela panik atağı atlattık. Bitti yani, şükür bizde geçti. Yani nasıl geçti? Ne olduğunu bildiğin an geçti. Doğru tepki verdiğin an geçti. Ben 4 ay öncesinde yine panik atak yaşadım. Ve düşün, 26 yaşında başladı benim sürecim. 44 yaşına girdim. 4 ay öncesinde yine panik atak yaşıyorum ama şu anda panik atak gelse de o panik atak krizlerini bilirsiniz zaten, böyle aniden gelen bir korku, seni sebepsiz yere korkutuyor. Sen korkudan korkuyorsun, yanlış tepki veriyorsun ve ne oluyor? Ataklar geçirmene sebep oluyor. Şimdi arkadaşım, panik atağın ne olduğunu bir öğreneceksin. Karşında artık doçentlik yapmış biri var. <laughs> 18 yıl panik atak yaşayıp Türkiye'de şehir bırakmayıp psikiyatri psikiyatri dolaşan biri var. Ne yaşadığını bil diye uğraşıyorum. Gerçekten sana çok çabalıyorum. Böyle düşünsene, oruçluyum, dar bir vakitteyim ve oturdum. Senle hani ne yaşadığını bil, kendine o panik atak eziyetine maruz bırakma diyerekten gerçekten çok çabalıyorum. Panik atak bende 26 yaşında başladı. Çokça videolarım var. Bakabilirsin YouTube kanalımda. Şu anda 44 yaşındayım ve 4 ay öncesinde yine yaşadım. Nasıl? Şöyle söyleyeyim sana, panik atak geçmez. Onun korku duygusu olduğunu bilirsen panik atağın, o geldiğinde mesela panik atak esnasını bilirsin zaten. Seni böyle sebepsiz yere korkutarak başlar. Hani böyle kalp çarpıntısı, nefes alamama, titreme, o halleri ben yıllarca yaşadım. Dediğim gibi benim sürecim 26 yaşında başladı. Kalp ritim bozukluğu rahatsızlığı yaşadım. Yoğun bakıma girdim. Orada ölenler oldu. Hele bir teyze vardı, hiç unutmuyorum. Çocukların adını bağıra bağıra mesela can verdi karşımda ve ben o süreci lohusalık döneminde yaşadım. Ondan belki de muhtemelen çok etkilendim. Hani doğum esnasında yoğun bakıma girmiş olmasaydım belki bu kadar etkilenmezdim. Çünkü neden? Zaten hassas bir dönemdesin. Bebeğin olmuş, bebeğin yanında yok, lohusasın ve karşıda ölenleri izliyorsun ve 2 ay yoğun bakımda buna maruz kaldım. Keşke benim zamanımda da benim gibi böyle panik atak sorunu yaşayan biri böyle video çekseydi de ben de o mesela o süreçte ne yaşadığımı bilebilseydim. Hani tek olmadığımı bilseydim. İnsanları o süreçte gözlemliyordum, tek sanıyordum. Çünkü herkes mutlu. Ben niye böyle perişanım? Ben niye böyle yataklardayım? Ben niye çocuklarıma annelik yapamıyorum? Değil mi? Ben mesela çocuklarıma annelik yapamadım. Kızım ilkokula gidiyordu.
Ben hep yataklardaydım. Şu anda üniversitede. Düşün. Bir 18 yıl, bir ömür gitti. Neden ne olduğunu bilmedin. Yaşadığının ne olduğunu bil arkadaşım. Yaşadığın sadece bir duygu. <laughs> Benim oğlum dalga geçer. Duygu, duygu, duygu der bazen sıkıldığı zaman ben hani onu böyle hani konuşmaya çalışıyorum, tamam mı? Böyle hani anlasın diyerekten. Oğlum da mesela depresyon sürecinde tamam anne der, duygu, duygu, duygu. Evet arkadaşım, yaşadığın gerçekten duygu. Korku duygusu bu da. Sebepsiz yere geldiği için aşırı tepki veriyorsun. Hani şöyle düşün. Sana bir sebebe bağlı olmuş olsaydı, mesela seni köpek kovalamış olsaydı. Hani korkuyorsun değil mi? Onun sebebi var ya, sen o korkudan o kadar korkmuyorsun. Ama oturduğum yerde şimdi bir şey düşünürken ya da telefona girerken ya da kitap okurken aniden gelen bu panik atak korkusu var ya, seni heyecanlandıran, yerinde durdurmayan, nefes aldırmayan, titreme yapan o hal seni korkutuyor. Yani ben o hali 18 yıl yaşadım. 4 ay öncesinde yine yaşadım ve gene korktum. <laughs> Hani sana korkmayacaksın diyen kadın, bak şimdi. Eğer şunu söyleyeyim. Bir anda mı oluştu bilmiyorum ben. Bana hani vahiy mi indi onu da bilmiyorum. Ben 4 ay öncesinde yine korktum, yine panik atak yaşadım. Ama şu anda panik atak geliyor, hiçbir şekilde etkilenmiyorum. Hani bu nasıl oldu? Benim algılarım böyle nasıl bir anda değişti? Çokça telkin videosu dinledim. İzzet Güllü var, psikolog. Kesinlikle dinle. İlk defa beni bu videoda izliyorsan benim idolüm. Ay, çok seviyorum kendisini. İnşallah bir gün nasip olur buluşmak, görüşmek. Yaşadığımızın ne olduğunu bileceğiz. Tepkiyi düzgün vereceğiz. Korkudan korkmayacaksın. Gelen korku sebepsiz de gelse diyeceksin ki eğer fizyolojik bir rahatsızlığın yoksa tabii. Hani kalple alakalı, anlatabiliyor muyum? Bende mesela fizyolojik bir rahatsızlık vardı. Kalp rahatsızlığı yaşadım. Ondan yoğun bakıma girdim. İşte hani oradan oluştu ben. Ama sende fizyolojik diyelim ki kalbe gittim, bir şey çıkmadı. Hani panik atak, panik ataksın biliyorsun artık, teşhis konmuş. Sana psikiyatrinin verdiği teşhis. Panik atak diye bir rahatsızlık da yok. Hasta değilsin, bak ben sana onu söyleyeyim. Sana hasta teşhisi konuyor. Hasta teşhisi, sinirlendiğim zaman bende bir de şöyle bir şey var, kekeleme oluyor. Sana psikiyatri hasta teşhisi koyuyor ki sana ilaç satacak. Sen ve yıllarca oraya gideceksin. Onun kapısına gideceksin. Para kazanacak üstünden. Ben hastaydım da. Şöyle düşünsene arkadaşım, ben hastaydım, panik atak hastasıydım. Ne oldu bana? Bana sihirli değnek mi dokundu? Hani ben 4 ay öncesinde yine panik atak yaşadıysam, yine korktuysam, şu anda panik atak geldiğinde korkmuyorsam, bana ne oldu da ben iyileştim? Bir söyle, hani ben hastaysam, panik atak hastasıysam.
Sen hasta değilsin. Bizler hasta değiliz. Sadece psikiyatri hasta teşhisi koyuyor üstümüzden para kazanmak için. Allah şu Ramazan ayında bela... <laughs> Neyse bela okumuyoruz. Versin demedim bak. Öyle arkadaşım ya bak, öğlen namazını kıldım. Yemin ederim çokça dualarımdasınız. Çünkü gerçekten ne yaşadığınızı çok iyi biliyorum. O can yangınlığını, kaçtığınızı, korktuğunuzu, o duygularınızla savaştığınızı, canınızın nasıl yandığını gerçekten çok iyi biliyorum. Ve sana çok değer veriyorum. Bunu bil. Sana çokça zaman ayırmaya çalışıyorum. Her dışarı çıktığımda senin için 5 dakikalık da olsa bir video çekmeye çalışıyorum ki ne yaşadığını bil. Artık yırtılıyorum. <laughs> Bir videom inşallah keşfete düşer. Allah'tan tek dileğim. Yani çok kişiye faydalı olur. Evet arkadaşım, şimdi yaşadığının ne olduğunu bileceksin. Yaşadığın neymiş? Bir korku duygusu ve korkmayacaksın. Sakinleşeceksin. Rahat nefes alacaksın o esnada ve Dilek İren'i izleyeceksin. İnşallah ben denk düşerim. Yani o panik atak esnasında sana, o süreçte. Şimdi burada videoyu sonlandırıyorum. Kendine çok iyi bakıyorsun, olur mu? Kendine çokça değer veriyorsun. Hele de şu ruh sağlığın var ya arkadaşım, oraya daha iyi bak. Ben seni böyle kocaman öpüyorum. Hoşça kal.